Herkese merhaba, ben Akıllı Ticaret ekibinden Nazire. Bugün sizlerle birlikte home office çalışmanın ipuçlarına bakacağız. Geçtiğimiz yıllardan bugüne home office çalışma modeline geçiş yapan ya da şirketlerini direkt bu model üzerine kuran firmaların sayısı çoğalmaya başladı. Evden satış yapan ve bunun için bir ofis açma zorunluluğu olmayan kişiler için home office çalışmak oldukça yararlı görünüyor. Home office çalışmanın birçok avantajı olduğu kadar dezavantajı da bulunuyor. Bu olumsuz durumlarda çalışma azmine ve üretkenliğe zarar verebiliyor. Akıllı Ticaret ekibi olarak sizler için hazırladığımız bu videomuzda home office çalışanların uygulaması gereken birkaç ipucu vermek istiyoruz. Bir takım unsurlara dikkat ederek ve çalışma disiplinini oturtarak bir ofisten çok daha verimli sonuçlar elde etmek mümkündür. İşte yararlı bir home office modelinin adımları. Erken kalkmak. Güne erken başlamak ve bu düzene alışmak home office çalışmanın altın kuralıdır diyebiliriz. Tıpkı bir iş yerinde çalışıyormuşsunuz gibi sabah kalkıp işinizin başına geçmeniz gerekiyor. Nasıl olsa evden çalışıyorum, istediğim saatte işimin başına oturabilirim mantığı oldukça zararlı bir düşünce yapısıdır. Erken kalkmaya alışmanız işinizin verimliliği açısından büyük önem taşır. Güne geç başladığınız zaman verimliliğiniz düşebilir ve bu da motivasyonunuzu etkileyebilir. Bu sebeple işinizi de yetiştiremeyebilirsiniz. Çalışma ortamı. Evinizin bir odasını ya da bir bölümünü yalnızca çalışma ortamı olarak dizayn etmelisiniz. Yani evinizin içerisinde kendinize küçük bir ofis kurmalısınız. Zaman geçtikçe oluşturduğunuz bu alan size yalnızca işinizi anımsatacağı için psikolojik olarak da bu ortamda iş yapmaya çok daha yatkın olacaksınız. Bütün bunların yanı sıra dikkatinizi toplayabileceğiniz ve iş disiplininizi hissedebileceğiniz bir alanın öneminden dolayı da çalışma ortamınızı oluşturmanız oldukça önemlidir. İşe gitme psikolojisi. Her sabah sanki ofise gidecekmişsiniz gibi uyanın. Biraz önce söylediğim gibi bunun için uygun bir ortam yarattıysanız sabahları pijamalar ile çalışmak yerine tıpkı işe gider gibi giyinin. Bu adapte olmanıza çok yardımcı olacaktır. Mola vermeyi unutmayın. Home office çalışmaya alıştığınız zaman sürekli evde olmak size kendinizi yalnız hissettirebilir. Sosyal ortamlardan uzaklaşabilirsiniz ve bu da psikolojinizi kötü yönde etkileyebilir. Haftada bir iki kere dışarı çıkmak hem sosyalleşmenizi hem de verimliliğinizi arttıracaktır. Bunun yanı sıra Wi-Fi bağlantısı olan bir kafede ara sıra çalışabilirsiniz. İnternetin kesildiği noktalarda da telefonunuzdaki interneti bilgisayarınıza bağlayarak çalışmaya devam edebilirsiniz. Dikkat dağınıklığına engel olun. Ofis ortamına nazaran home office çalışanlar için ev ortamında dikkat dağıtıcı çok fazla unsur bulunuyor. Çalışırken başka bir şeye kafanızın takılmaması için evinizde oluşturduğunuz ofisinizi her zaman düzenli ve fazla eşyadan uzak tutmalısınız. Bu konuya dikkat etmezseniz Gereksiz işlerle uğraşırsınız ve sürenizi çalışmak yerine diğer işlere harcamış olursunuz. Televizyon, telefon, sosyal medya dikkatinizi dağıtacak ve sizi işten uzaklaştıracak kanallardır. Bu nedenle mümkün olduğunca bunlardan uzak durmalısınız. Kendinize iki saatlik iş hedefi belirleyin. O saate ulaştıktan sonra da on dakika ile on beş dakika arasında bir mola verin. Bu molalarınızda video izleyebilir, sosyal medya ile ilgilenebilir ya da iletişime geçmek istediğiniz insanlarla konuşabilirsiniz. Plan yapmanın önemi. Evde çalışacağınız iş yoğunluğunuza ve aldığınız işlere göre her gününüzü planlamalısınız. Kendinize haftalık çizelgeler yapın ve her güne işlerinizi bölerek yerleştirin. Hedeflediğiniz çalışma planınıza sadık kalmaya özen gösterin. Bu disiplini oturtamazsanız işlerinizi yetiştiremezsiniz ve aksamalar yaşayabilirsiniz. Bunun için günlük planınızı da bir gün öncesinden oluşturup haftalık planınıza sadık kalmaya çalışmalısınız. Çalışma saatlerinizi belirleyin. Kendinize düzenli çalışma saatleri belirleyin ve buna sadık kalın. Örneğin sabah dokuzda işe başlayıp akşam altıda bitirecekseniz sabah onda başlayıp yedide bitirmeyi düşünmemelisiniz. Bu disiplini sağlamak oldukça önemlidir. Böylece bir süre sonra zihniniz sabah dokuz ve akşam altıyı çalışma saatleri olarak benimseyecektir ve bu saat aralıklarında daha verimli çalışabileceksiniz. Sabah dokuzda başladığınız işi yetiştiremezseniz bir iki saat daha fazla çalışmayın. Çünkü o zaman verimliliğinizi ve dikkatinizi kaybedersiniz. Bunun yerine ertesi günün iş planını gözden geçirin. Bizim önerilerimiz bu şekildeydi. Eğer siz de home office çalışıyorsanız tecrübelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok seviniriz. E-ticaretle ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için sosyal medya sayfalarımıza veya web sitemize bakabilirsiniz. Takipte kalın.